Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Uzaklıkta malzemeyi bulabileceğimiz. Ece'nin en sevdiği yemeği vermeyecek miyim?
İzlemeye devam edin. Merhaba. <laughs> Ömer. Bugün adadayız. Bugün Büyükada'dayız. Yazdan kalma bir gün. Hava çok güzel. Az sonra Türkay vapurdan inecek. Ve bugün ilk defa program başladığından beri herkesten önce geldim. <laughs> Ben seninle aynı anda geldik. <laughs> Evet, bugün Türkay'ı Büyükada'ya getirdim. Bugün çok değişik bir şey tattıracağım. Daha önce denemediğini düşündüğüm bir şey denettireceğim ona. Farklı şekilleri olabilir. İpuçlarım kolay değil. O geçen bölüm bana böyle bir beyaz bayrak uzattı. Kabul etmiyorum. <laughs> Ben yarışmayı seviyorum. Yarışmaya devam edeceğiz. İpuçlarımı sana söyledim Ömer. Sence bulabilir mi ne olduğunu? Bulamaz. <laughs> Zaten benim amacım da ona buldurtmamak. Bugün Türkay'ı biraz yoracağım. Hatırlarsanız geçen bölüm kişisel ihtiyaçlarını <laughs> giderdiği bir bölüm oldu. Ay, aramızdan da ağaç geçti. Ben de bu bölüm Instagram'a fotoğraf atılacak köşeler arayacağım. Belki dedim ani bir piknik yaparsak örtü olarak geleyim. <laughs> Bunu ne zaman giysem arkadaşlarım öyle diyor. Oo, piknik örtüsü hoş geldin diyorlar. Ben de dedim ki kendi kendime hemen rencide edeyim. Gelecek inşallah Türkay'da. Kaç dakikaya burada olur herhalde. Hissediyorum sanki böyle saniyeler içinde burada olacak gibi bir his var. Ne bu ses? <laughs>
Sonunda düzgün bir açı, düzgün bir yer bulmuşsunuz şu programda.
Hoş geldin.
Gerçekten çok şaşırıyorum. Artık yönetmenlik yapmayı öğrendiniz ikiniz de. Siz güzel hazırlanmışsınız. Çok güzel oldu.
Evet ve bu bölüm her şeyden eminim.
Evet.
Neden? Çünkü gidip...
Onu fark ettim. Gelirken baktım ada koca bir AVM'ye dönüşmüş. Heh dedim, Sena'nın istediği her şey var artık.
<laughs> Evet.
Daha 20 bölüm çıkarabilir.
Evet. Her şeyi kontrol ettim.
Biz yandık yani.
Her şey kontrolüm altında.
Ömer biz yandık artık, kışın falan böyle bir balıkçı teknesi falan tutup tar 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 buraya geleceğiz herhalde ürün bulmak için. Burası bitmeyecek. Öyle geliyor bana.
<laughs> Evet.
Öyle hissediyorum. <laughs> Aşağıda gördüm.
Bana geçen bölümde adadayız.
Bu sefer de ada mandalinası.
Madame Eleni'nin kahvesi nasıl bilmezsin olacak.
<laughs> Bir de kendim ayağımı da getirdim sizi. Öğrenin, etrafı izleyin.
Evet tabii ki, tabii ki.
Ve yazdan kalma bir gün. Harika.
Yani ben de uzun zamandır gelmemiştim. Çok iyi oldu benim için de.
Evet.
Bizi buraya getirdiğin için çok teşekkür ederiz. Bir de ürünü <laughs> buldurabilirsen kolayca bize daha çok teşekkür edeceğiz.
<laughs>
Ne tarafa gidiyoruz?
Önce biraz çarşıya ineceğiz.
Hı hı.
Bir ipucu göstereceğim.
Hı hı.
Sonra biraz yürüyeceğiz.
Hı. O da Beşiktaş'ta yaptığım için, öyle yaptığım için.
İpuçlarım, mekanım. Evet.
Tamam.
<laughs> Evet. <laughs> Haydi gidelim.
Yani şimdi size bizim semtlerimiz yetmedi. Buranın ne bilindik ürünü mü? Yani buraya özgü bir şey mi aradığınız şey?
Yani şöyle, hani sen turşu suyu içtiğimiz bölüm demiştin ya. Her yerde olabilir ama buradaki de bir başka demiştin. Hatırladın mı?
Hı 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 hı.
Her yerde olabilir ama buradaki de bir başka.
Ha, buradaki bir başka. Ama ben hiç duymadım burada bir başka olan bir şeyi.
Neyi? Nasıl duymadın? Nerede duymadın?
O zaman yeni bir şey.
Yo. Yeni değil. Çok zamandır var. <laughs> Yo, iyi gidiyorum.
Kabullendim mi bazı şeyleri?
İyi gidiyorum.
Bundan sonra bana... O zaman yeni bir şey. Buraya ait olsa öbür yakada da bulunmaması gerekiyor.
Yani şöyle, ilk defa listemdeki bir şeyi çok denedim.
Evet.
Bunun tadından eminim.
Evet.
Ve buradaki de bir başka gerçekten.
Ha. Biz şimdi nereye doğru gidiyoruz?
Biz şimdi ilk ipucumuza doğru gidiyoruz.
Yenilecek bir şey mi?
Evet, tabii ki.
Çok şükür Rabbime.
Benim gösterdiğim her şey yenilecek bir şeydi.
Evet. Plak çok lezzetliydi mesela. <laughs> Geçen bölümlerde.
Ellerimi ovuşturdum, fark ettin mi?
<laughs>
Sivrisinekler ısırmadan önce böyle yapıyor ya. Anlandım.
Ha, demek ki o zaman sivrisineklerin üzerine dolaşabileceği bir yemek. Tatlı olabilir.
Hayır. Hayır, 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 hayır.
Tamam. Büyükada deyince aklıma Mehmet Rauf'un Eylül romanı geliyor. Çok severim. İlk psikolojik roman diye geçirirler.
İlk psikolojik romandı değil mi? Evet.
Evet, bir yasak aşkla ilgili.
Evet.
Tarabya'da geçen yerleri var ama Büyükada'da geçen yerleri var. Çok güzel tasvirleri vardır.
Evet.
Aklıma orası geliyor.
Evet.
Belki.
Zaten mesela adalı bir insanın yazar, şair olması bence çok muhtemel.
Evet.
Mesela ben Pendik'te oturuyorum. Pendik'te nasıl bir şiir <laughs> yazabilirim ki?
<laughs> Yazabilirsin canım.
Ama burada...
Sahil Coşkusu. Bak vereyim ben sana ilk kitap ismini. Sahil Coşkusu.
<laughs> Bir şuraya bakayım mı?
Potpourri yaptı. Bak tabii ki. Manav türü bir yere geldik. Koca adaya geldik. Bu adaya özgü bir yer falan gösterir diye düşündüm ilk ipucu olarak ama yine manava geldi. Yani benim de ilk başvurduğum yerlerden biri. Şeyle konuşuyor, satıcıyla. Malzemenin orada olduğuna dair ikna etmeye çalışıyor önce satıcıyı. Bu değil mi diyor, bu diyor bak. Yine ikna etmeye çalıştın malzemenin orada olduğuna dair. Satıyorsun, satıyorsun, sen bunu satıyorsun.
Bir ara ya. En azından.
İlk karavana.
En azından bir şey, senin için bir fikir oluşturdu mu?
Ha, yani sebzeler falan filan, evet oralardan bir şey çıkacak gibi.
Evet.
Usulü de var mı yani, şöyle de yapılıyor falan filan gibi?
Hayır, bunun yani şöyle aslında, hayır çok özenli bir şey.
Ha, özensiz yani bir şey. Hı hı.
Görüntü seni mesela böyle hoş geleceğine eminim görüntüsü.
Ha. Hmm.
Saksıdaki gibi bir şok yaşamayacaksın. Bu arada bundan çok fazla çeşit yapılabilir.
Ha ha.
50 çeşit vardır belki tarifi. Ben bir tanesini soruyorum. Sen bunun nasıl bir şey olduğunu söylediğinde illa ismini istemiyorum.
Hmm. Hmm, okey.
Ha, bu varsa bu varsa şöyle bir şey olabilir bu dersen gidip tüketeceğiz.
Yiyeceğiz. Evet. Peki bu bir yemek mi? Yoksa benim sana sunduğum gibi ara öğünler, başlangıçlar falan gibi bir şey mi? Söylemek istemiyorsan söyle.
Bunu şu anda söylemek istemiyorum bunu.
Hiç fark, hiç fark. Tamam, evet o zaman değil, yemek değil. Bakıyorum, ada çok değişmiş. Hep bu lafı söylerler. Ada çok değişmiş.
Bulamadım. Nerede bulacağım ki?
Ne arıyorsun? <laughs>
Bana bir yardımcı olsanız Mehmet Ali Bey.
Söyle, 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 söyle.
Sonuçta sen bir ürünün içinde her olan şeyi söylemiyorsun.
Niye bağırarak konuşuyorsun?
<laughs> Şu an kendimi ikna etmeye çalışıyorum. İçeriden bir anda diyorum evet evet doğru söylüyor. <laughs> Söylemek zorunda değilim.
Adalılar. Sonuçta Türkay her ürünün içindekileri söylemiyor.
Öyle değil mi?
Ey siz Adalılar. Portakal. Evet. Bak ben hiç değilse yanındakini göstermedim bu sefer. Sen ben sana ne göstersem onun yanındakini söylüyorsun.
Ve çeşitleri.
Nar değil, portakal doğrudan.
Ve çeşitleri.
Greyfurt. O da limon. C vitamini var mı acaba bu? <laughs> Ejder meyvesi. Değil mi o? Evet. 3 olduk. Ejder meyvesi, limon, portakal.
Evet. Evet. Evet.
Bunlar varsa Sena'nın göstereceği bir yerde muhakkak muz da vardır bunların yanında.
Hadi gel. Gel gel gel. Bu ne?
Pul biber.
Olur mu?
Pul biber mi?
Olur mu?
Pul biber mi?
Pul biberi gösterelim Ömer.
Ya. Portakal, ejder, limon, pul biber.
Bu arada mesela ejder meyvesini sevmiyorsan değiştirebilirsin.
Evet. Ha tamam, evet.
Şey gibi düşün. Bana balık göstermiştin ya, tercihe bağlı.
Söyleyeyim mi ilk tahminimi?
Hadi söyle.
Dondurma mı yoksa bu? Pul biberli Roma'da yapıyorlar.
Ne dedim? Ne dedim Ömer?
Pul biberli Roma'da yapıyorlar, İtalya'da yapıyorlar. Olabilir belki dedim, hani adaya özgü bir şeydir yani.
Şöyle de bir sorayım 2 dakika.
Tekel bayi değil mi orası?
Böyle çarkıfelek meyvesi.
Bunlarda bir yer. He? Ha meyvesi. <laughs> Yok maalesef.
<laughs>
Bizde sokağı da var da ben sokak anladım.
Yok yok. Çarkıfelek meyvesini arıyorum, tamam.
Şey diyeceğim, adam sokağa mı var dedi?
<laughs> O da olur mu? Hadi gidelim.
Senin takımında hem Ömer var hem esnaflar var bulabilmen için.
Heh. Niye varmış?
Hep yardımcı oluyorlar sana çünkü.
<laughs>
Dergi veriyor. Ben soruyorum işte, abi diyor kokusunu takip et bulursun. Sena giriyor, herkes yardımcı olmak istiyor. Herkes. Yapabileceğimiz ne varsa söylemeniz yeter.
Şöyle şöyle Ömer.
Orada da bir esnaf mı var?
Son ipucumu göstermeye götürüyorum.
Son.
He.
Görüyorsunuz. 4 ipucu. Bilgi yok.
Beşinciyi vereceğim. Bilgim yok.
Bilgi de yok. Detaylı bilgiler hiç yok. Yardımcı olmaya yönelik. Yürü.
Hayır, şimdi son ipucumu gösterdikten sonra yardımcı olmaya da başlayacağım.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Bu, hadi, hadi 1900'lerden beri olan bir şey.
Hı. 1900'lerden beri. Ama bizde, bize ait değil.
Yani bizde de vardır canım. Giderken.
Peki sorumu soruyorum.
Dur.
Hı.
Tahmin mi edeceğim?
Hayır, tahmin etmeyeceğim.
Ha tamam, sor.
Bunlar ayrı ayrı mı?
Nasıl ayrı ayrı mı?
Bunlar tıpkı benim turşu gibi ayrı ayrı.
Bu bahsettiğim... Hayır, bunlar hepsi bir arada.
Tek bir tabakta.
Tek bir tabakta.
Ve bunlar var.
Ve bunlar var. Yani şöyle.
En önemli malzemeleri.
Evet ama mesela sen dersin ki ya ben ille de şeftali istiyorum. Onu da koyar. Seni kırmaz.
Böyle yemek yok.
Hepsi bir arada.
Ama hiçbir anlama gelmiyor.
<laughs> Ya çok güzel.
<laughs>
Bir Allah müptelası olursun. Çok güzel. Bu kesinlikle bir tatlı değil.
Tamam. Amcaya sorsam bilir mi? Bak amcaya sorsam bilir mi?
Amcaya sorsan bilir.
Amca bunu.
Adalı bilir.
Yani adalı olmayan zaten bilemez.
Saçmalama. <laughs> Mesela bunu kimler bilir? Bağcılarlılar buna alınmasın. Bağcılarlılar bilmez. Kadıköylüler bilir.
Zeytinburnulular
Caddeliler bilir. İzmirliler bilir.
Nişantaşı bilir.
Nişantaşı bilir. Aa bir dakika gelmişiz ki. Dur dur.
Acilin önündeyiz şu anda. Ha, Çarkıfelek. Ha, ismi o değil mi Çarkıfelek? Yok, meyvanın ismiydi Çarkıfelek değil mi? Meyvanın ismi Çarkıfelek.
Hı.
Onunla da yapılıyor.
Sezonu değilmiş de kesin ve net bir şekilde Çarkıfelek de var. Diğerlerini sen tercih edebilirsin. Hadi gidelim. Bu taraftan.
Allah Allah. Peki bunların içlerini mi kullanıyor, kabuklarıyla mı kullanıyor yemekte?
Yani yapılışını görmedim. İki tarafta kullanılabilir.
Nasıl yiyorsun? Kabuk geliyor mu ağzına? İçi geliyordur. İçi karışık.
Yani şöyle, bunların
Bunları parçalayarak mı koyuyor yoksa bütün halde mi koyuyor yemeğe?
hepsi var ama form olarak mesela karşında bir çarkıfelek görmeyeceksin.
Hı hı.
Yani elinle tutup kıp diye mandalina ısırmayacaksın.
Bunlar...
Ama bunların hepsi var içinde.
O zaman jöle kıvamında hepsi bunların.
Yaklaştın sıcak. Neyse, hadi biraz adadan bahsedelim.
Bence pul biber kesinlikle müşteri çekmek için yapılmış bir şey. O olmazsa olmaz diye bir şey yok bence.
O olmazsa olmaz.
Çarkıfelek durağı.
Yok yok, durağını düşünme. Çarkıfelek.
Tamam yok, ben şimdi durağı gördüm.
Ha.
Normal hayatımızda olan şeylere de bakabiliyoruz değil mi?
Oy. Keşke buraya koymasaydım ya. Buraya eğlencesine koymuştum. Yine çok yürüyoruz. Ay, işte burada bisikletimiz olsaydı çok iyi olurdu.
Çok kötü.
Olmaz mıydı? Yok sağ olun. O zaman madem ki <laughs> daha kötüymüş. Bakayım.
Yani internete limon, portakal, pul biberi yazınca internette çıt diye çıkar.
Çıt diye çıkar.
Sen mesela bunu evde yapabilir misin?
Evet.
Annelerimiz falan bilir mi? Aa oğlum, kızım gel yapayım falan. Bilemez. Söyle söyle bilemez.
Bir şey söyleyeceğim. Bazı anneler bilir.
Bazı anneler tabii canım bilirler. Bir şeyin içinde
Bir şeyin içinde.
malzemeler var. İşte bulamaç gibi portakaldır, limondur.
Sıcak yaklaşıyorsun.
Ondan sonra pul biber de var içinde.
Hı hı.
Peki tattığın zaman aa ne kadar güzel, iyi ki pul biber var diyor musun?
Yoğun. <laughs> Yoğun olan tat, evet o.
<laughs> İyi ki malzemeyi söylemiş sana. Gittiğimde öyle diyecek miyim mesela? İyi ki bu malzemeyi söylemiş ya. Çok doğru. Haklıymış kız.
Yani en yoğun
Pul biber olmasa ben bunu pul bibersiz tercih etmem diyeceğim yani gittiğimde.
En yoğun tat olduğu için diyeceksin ki iyi ki söylemiş Sena ya.
Ha.
Hata ettik. Yo, dönemeyiz.
Bulamıyoruz. Açık bir yer muhakkak olmalı.
<laughs> Dönemeyiz.
Adada 24 saat.
Muhakkak gideceğiz. Şimdi artık yaklaştık.
Allah Allah. Evet.
Artık rotaya bakmamıza gerek yok Ömer.
Çok heyecanlıyım. Aynen öyle.
Şimdi.
Ne kadar yürüttüğünü de söyle.
Hayır. Çok kısa bir yürümeden. <laughs> Şu terimi bir sileyim.
İçimiz açıldı. Binalar.
Evet.
Eski İstanbul'u gördük yani.
Hı hı.
Daha ne olsun?
Şimdi madem yaklaşıyoruz artık ürünleri, malzemeleri say.
Portakal, limon,
Hı hı.
ejder meyvesi olabilirdi, olmayabilirdi.
Olabilir, olmayabilir.
Ve pul biber. En önemlisi de pul bibermiş.
Çarkıfelek %100 var.
Yani
Pul biber değil, biber abi.
Biber.
biber mi?
Evet.
Ama bize bana pul biber gösterdi.
Ya biberi çekersen pul biber olur. <laughs>
Ya şu ana kadar, şu dakikaya kadar onun pul biber olmadığını söylemedim bana yani. Biber bildiğimiz.
Acı biber. Ya acı biberi çektiğinde pul biber olmuyor mu? Çekmezsen biber, çekersen pul.
Ama ben şekil olarak gözümde canlandırmaya çalışıyordum onu gelene kadar.
Ben ne bileyim seni <laughs> ne düşünüyorsun?
Aberti de olabilir. Benzerlerini tatmış olabilirsin. Bu bir içecek.
Beni yeni bir ürünle tanıştırıyorsun.
Bu bir içecek.
İçecek, evet.
Hı hı. Bu benim çok iyi bildiğim bir şey.
Evet.
Artık yaklaşmaktayız. Lütfen bir tahminde bulunun Sayın Saydemer.
Bardakta portakal, limon, ondan sonra ama bunlara ekstra olarak eklenmiş bir acı aroması.
Evet.
Harika. Muhteşem. Muhteşem.
Gerçekten buna değdi.
Evet Sena.
Evet Türkay. Nasıl buldun?
Şahane, güzel, çok şık bir mekan. Sade bir mekan bence.
Değil mi?
Ürünü de çok merak ediyorum. İlginç bir tecrübe olacak benim için de. Senden bir tek bir sonraki bölümde ne olur bir kuru fasulye, ne olur bir türlü, bir patlıcan, karnıyarık falan gibi.
Önce biraz incelemeni <laughs> istiyorum. Bunun alkollü versiyonları da mevcut. Bu alkolsüz olanı.
Vah benim biberim. Bu biber bunun içerisinde de var mı aroma olarak?
İçinde var. Bu dekor amaçlı.
Bakacağım.
O orada kalacak. İçerken. Sen geçen bölüm bize turşu suyu içirtince ben de dedim ki ben neden bir şey çıkmıyorum ki?
Çok iyi. Tabii ki evet.
Turşu suyundan sonra tat, benden önce tat.
Şeftali tadı hemen geldi. Durun benim biraz başım.
Şeftali, çarkıfelek, acı.
<laughs> Şeftali tadı yoğun.
Bak acı.
Başka hangi meyve attılar, şey yaptılar?
Yani şöyle burada narenciye ağırlıklı lime da var. Ama eğer istersen farklı bir aromada konulabilir. O yüzden meyve konusunda özgürsün dedim. Ama ben bunu seviyorum. Bunu denetmek istedim sana.
Çok hoş. Dostlarınızla işte keyif sohbetleri yapmak istediğinizde gelip içilebilecek bir şey yani. Bir kere de hani ay çok susadım geleyim bir kere de bitireyim falan denilebilecek bir şey gibi durmuyor. Az çünkü öyle görünüyor hani. Ben de ne hayal etmiştim? Bakın şu ana kadar anlatılanlardan sonra portakal, limon, şeftali dedik. Bütün bütün değil de hadi yedirilmiş bir şekilde olsun. Aşağıda çarşıda bir amca, tonton bir amca, adalı. Böyle el arabasında onları falan satıyor diye düşündüm. Bu da güzel tabii ki.
Ha Ömerciğim sen de bir dener misin?
Harbi güzelmiş.
Harika.
Ömer dedi ki harbi güzelmiş. Bir sonraki bölüm Türkay'la.
Karnın acıktıysa beni seç. Bu kadar bölüm sonra abi biraz da karnım acıktı diyorsan ben normal listeye geçiyorum çünkü. Beklerim.
Şimdi abi iki bölümle karşılaştırıyorum.
Tamam.
Sena abi.
Ne? <laughs> Beni seçeceğini biliyordum Ömer.
Hayır, düşünüyorum neresi olacak bundan sonraki durağımız, o yüzden. Bunlara devam yani Ömer.
Belki yemek yemeye götürürüz abi.
<laughs> Belki değil mi? Umutla bekleyelim.
Peki şimdiden bir spoiler veriyorum. Şimdiden bir ipucu veriyorum. Gelecek bölüm bu ekip bir şey yiyecek.
Vay be.
Sana bir şey diyeyim mi? Bildiğimiz bir şey, bildiğimiz usulde diyeceksin ki vay be Sena, sen de böyle yerler biliyormuşsun, hayret.
Merakla bekliyorum bir sonraki bölümü o zaman. Uzaklıkta malzemeyi bulabileceğimiz en sevdiği yemeği vermeyecek miyim?
İzlemeye devam edin.